Artık bu lanet olası konudan soru kaçmayacak. Hormonal kontrol sindirim sisteminde, daha biraz önce gastrin yanlış yaptın. Hormonal kontrol. Gastrin yemeği düşündüğün zaman, mide duvarına çarptığı zaman falan hani her zaman salgılanıyor. Yemekle alakalı. Ve HCl üreten. Bak bunlar da ayrı hücreler mesela. Kendilerini yok etmesinler diye. Birisi mesela H salgılıyor, birisi klor salgılıyor. Sonra şeyde korunuyorlar, birleşiyorlar. Mide mukus duvarı var hani korusun diye. Gastrin de zaten korusun diye. Yemek düşündüğümüz zaman salgılanıyor ve bunun sayesinde aktifleşiyor. Yani HCl salgılanıyor. Ve pepsin, ojeni pepsine çeviriyorlar. Yani sindirimi arttırıyor. Sindirimi arttırıyor. Hormon mideden üretiliyor. Tekrar mideye saplanıyor. Yani <clears throat> sindirimi düzenleyici. Kendini öğütmesin diye. Belli bir süre dursun diye yani. Sekretin. Sekreter. Önceden hazırlık yapıyor. Asitli kimusu bazikleştiriyor. Kilus yapıyor. Bu ismi de geçiyor bak. Pankreastan bikarbonat iyonları ve karaciğerden safra üretmesini istiyor. Safra üret diyor. Ama salgıla demiyor. Üret, safra kesesine depola diyor. Sekreter işte hazırlık yapıyor. Sonra kolesistokin köle. Enzim salgılanmasını ve safra salgılanmasını uyarıyor. Neden safra enzimlerle birlikte salgılanıyor? Çünkü yağ sindiriminde yardımcı safra. Fiziksel sindirim yapıyor ya. Pankreastan enzimler, safra kesesinden safra salgılanır. Ve bunlar da pankreas Wirsung kanalı yolu ile safra ve karaciğer ise koledok kanalı. Kolesistokinin koledok kanalı ile. Bir de hormonları yazayım şimdi dur. Karaciğerin görevlerini de söyleyelim. Karaciğer amino asit ve laktik asitten glikoz üretimini sağlıyor, çeviriyor. Bunu amino asitten glikozu böbrek de yapıyor kortizol hormon etkisiyle. Kortizol o yüzden kasların erimesine falan sebep oluyor hani amino asit. Kupffer hücreleriyle yaşlı alveolleri parçalıyor. Bu dalak da bunu yapıyor. Ve yeni dalak da embriyonik dönemde kan üretiminde yer alıyor karaciğerle birlikte. Karaciğer aynı zamanda provitamin A'yı A vitaminine çeviriyor. Safra kesesi karaciğerin ürettiği safrayı depoluyor. Ve bunun içinde bilirubin tuzu da var. Ve bilirubin tuzu kana geçebiliyor falan. Özel durumları var. Pankreastan gelen enzimler. Dur yazayım. Şimdi öncelikle mide pepsinojeni üretiyor ve pepsine hani çevriliyor HCl ile. <clears throat> Pankreasın salgıladıkları. Pankreas ve ince bağırsak arasında ben güzel bir yol bulmuştum. <clears throat> Nasıldı? Şimdi amilazı pankreas üretiyor. Pityelini ise ağızdaki olan amilaz ince bağırsak üretiyor.
Pankreas proteinden belli bir evreye kadar genelde daha büyükleri parçalıyor. Büyük kısımları üçlüdür, ikilidir falan. Ama ince bağırsakla en küçükleri, yani karboksipeptidaz, karbaminopeptidaz falan en küçükleri parçalıyor. Hani pankreas kabasını alıyor, ince bağırsak en detay işçiliği yapıyor. Yine pankreas nükleazı salgılarken ince bağırsak nükleotidaz. Hani bu genel parçalıyor, bu en detayı parçalıyor. Yine pankreas hep proteinin kabası, şeyin kabası, karbonhidratın kabası, nükleik asitlerin kabası. İnce bağırsakla hani disakkaritlerin yani maltoz, laktoz falan bunların parçalayıcısı ve işte tekli peptit bağlarının parçalayıcısı. Yani tekli nükleik asitlerin parçalayıcısı. Böyle sindirim sistemi. Başka bir şey yok.